Arkadaşlar öncelikle e, selamun aleyküm. Videoya geçmeden önce sizlere bir konuşma yapmak isteyeceğim. E, şimdi benim eski YouTube kanalım vardı. Bilenler bilir. Çok kişi çıkmaz ama neyse. E, bizim YouTube kanalı niye kapandı? E, çok küfürlü videolar çektiğimden dolayı kapandı. E, defalarca telif yedim, uyarıldım ama eşek işte. Neyse. Şimdi yeni bir futbol kanalı açtım. Ve bugün Rovaşata Show var. Rovaşata. Bu arada deneme devam edecek. Rovaşata Show bak. O kutsal kutsal diye biri çıkmış. Tanıyanınız yoktur. Zaten dokuz kişi beni takip ediyor. Çöp çöp. Diyor ki Miro, Miraç artık öldü. Söyleyin onlara. Miro geri döndü. Bismillah. Rovaşata Show var bugün. Kutsal da meydan okuyorum. Aynı Rovaşataları atamaz. Şu bir taklayla. Aa, yırtıldı bacağım. Şu iki. Üç olmadı. Bak üçü böyle yapalım. Şaka şaka. Şu üç. Üçü bir türlü yapamadım bu duvar yüzünden. Şu üç. Beşinci sürprizi bak. Şu dört. Şu dört. Ve bu da sonuncu beş sürprizli olan. Hop. Şaka şaka. Aa! Beşinciyi bir daha atayım ya, sürprizli değildi çünkü. Şu beş bak. Ha kutsal al bak, bu da benden sana hediye olsun. Buradan kutsala meydan okuyorum. Aynalarını atsın. Cem kutsal. Arttırıyorum seni. O anlar.